Hepinize merhaba arkadaşlar. FNAF 4 çekmiştim. No, devam edeyim dedim. Başka bir videoya.
Let's go!
Ses kız. Dükkanda ücretsiz var. Sabah almıştım ya. Yok. Almamış. Bak bu ne güzel oyun ya. Ne güzel işte bu oyunu oynayınca. Gidip neden korku oyunu oynuyor? Sonra bir şey görünce altıma sıçıyor. Hı. Siz öyleyseniz yazın yorumlara. Oba, şu çok iyi kostüm. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter ve kostüm yazın. Hemen başlayalım. Bakın eş kullanırım. Kullanırım. Kullanılmıyor. Bu nedenini ben biliyorum. Şey YouTube'da görmüştüm. Bu şey duelloya girdiğinde eşli oyunu çökertiyormuş galiba. Öyle bir şeydi. Hemen ne seçelim? Oo, 300 kupaymış. Ben bu 307. Draco tipe bak. Tipine osurdum. Ejderhası da bacakları var ya tek ya. Lan kaldım. Baba hemen şerefsiz saldırıyor bak. Bak bak. Bak bak şerefsizler saldırıyor. Ulan bir acıyın lan. Bir acıyın şerefsiz misiniz lan? Şerefsizler. O bok olmuyor.
Power Surge!
Ben oyuncuydum. Bunu mu seçeyim bunu mu?
Go, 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 go!
Neyse.
It's party time!
Ay. La la la.
Power Surge!
Bunu seçeyim işte. Ne fark eder değil mi arkadaşlar? Değil mi? <clears throat> Okullar tatil. Öğretmen de bir şey vermedi ders.
Somebody call for Surge!
Rahat.
Gel. Gel gel gel. Ön tahtalı köy. Ödül kurulmuş ya.
Throw it in the towel.
Oo. Allah. Neden abi? Hep bana saldırıyorlar. Neden?
Super rare.
O karakter çıktı ya. Kesinlikle. Bir yenge gelmiş.
Watch the flanks.
Ya öf ya Rob. Ay şey eşi.
You rubbish. Right, yeah. Meet my pals.
Make my pal. Ne olur bana. Yeni savaşçı Draco.
Fired up and ready to roast. My dragon brings all the flames to the fight.
Bu neredeyse tüm karakterlerden çalıntı bak. Meg'den çalıntı. Bu şey olduğu için bu dönüşüyor bir şey.
Crash, slash, dash,
Bu da dönüşüyor. Ondan çalıntı başka. Chester'dan diyorlar. Chester'dan çalıntıdır belki. Evet.
You got hurted.
Bundan da çalıntı.
Oh, the poor baby.
Ve Poco'dan da çalıntı. Yani diyecek bir şey demiyorum.
Just kidding.
Senin çalıcı karakter. Baba. Baba. Sen ateş mi atıyorsun he? Sen ateş mi atıyorsun? Ejderhasın. Lan daha doğru düzgün ejderha atıyorsun bir de ateş atıyorsun.
My dice, my dragon, my destiny.
Ama çok kısa menzili var. Ejderhaya dönüştü. Oo! Bak bak bak. Hasara bak. Neyse arkadaşlar, burada bitiyor video. Bay bay arkadaşlar.